Uzak Şehrin Masalı'nda yer alan genç oyuncu Derya Pınar Ak kimdir? Sizler için derledik. on sekiz yaşındaki genç oyuncu halen lise öğrencisidir. İstanbul doğumludur. Sektöre Leyla Şirin Ajansı ile başlayan oyuncu şimdilerde İkon Talent Ajansı ile çalışıyor. Cadı Üçlemesi filmi ile iki bin on sekiz yılında kamera karşısına geçmiştir. iki bin on dokuz yılında Kar ve Ayı filminde oynamıştır. iki bin yirmi yılında ilk dizisi Hükümsüz'de yer almıştır. Sonrasında Türkiye'nin ilk sanal stüdyosunda çekilen Prens dizisinde yer almıştır. Derya Pınar şimdilerde çekimleri Kars'ta devam eden Uzak Şehrin Masalı dizisinde yer alıyor. Bu diziyle adını daha çok duyuracak olan genç oyuncu seyahat etmeyi ve denizi çok seviyor. Instagram hesabında dokuz bin takipçisi olan oyuncu Yeşilay ve Beşiktaş reklamlarında da rol almıştır.